Fenerbahçe'de deprem gibi gelişmeler art arda patlıyor ve sarı lacivertli taraftarlar şoke edici haberlerle sarsılmaya devam ediyor. Başakşehir deplasmanından alınan beraberlik sonrası camia ayağa kalkarken Tedesco ile yapılan kritik zirve bomba gibi patladı. Üstelik yeni bir istifa bombası ve eski yıldızlar için çıkan flash haberler tüm futbol gündemini Fenerbahçe'ye çevirdi. Peki Semedo'nun sakatlık durumu ne olacak? Ferdi Kadıoğlu gerçekten geri dönecek mi? Ve en önemlisi En-Nesyri'nin kaderi ne olacak? İşte bomba gelişmeler ve tüm detaylar şu anda karşınızda. Fenerbahçe yönetimi Semedo'nun durumu hakkında resmi açıklamayı nihayet yaptı ve ortaya çıkan tablo hiç de iç açıcı değil arkadaşlar. Portekizli Yıldız'ın sağ arka adelesinde kısmi yırtık tespit edildi ve bu sakatlık en az bir aylık bir süreç gerektiriyor. Yani Semedo'nun Brann, Konyaspor, Eyüpspor ve Başakşehir rövanş maçlarında forma giymesi neredeyse imkansız hale geldi. Takımın sağ kanatta gösterdiği savunma zayıflığı düşünüldüğünde bu sakatlık Fenerbahçe için tam bir felaket senaryosu anlamına geliyor. Tedesco'nun bu eksikliği nasıl kapatacağı ve hangi alternatif planı devreye sokacağı merak konusu olmaya devam ediyor. Üstelik Semedo'nun yokluğunda takımın savunma dengesinin nasıl kurulacağı da ayrı bir soru işareti olarak duruyor. Bu sakatlık tam da kritik bir dönemde geldi ve Fenerbahçe için işleri daha da zorlaştırıyor. Türk futbolunda bir istifa haberi daha geldi ve bu sefer patlayan bomba Süper Lig'den değil, alt liglerden yükseldi. Gençler Birliği Teknik Direktörü Volkan Demirel, Karagümrük'ü üç sıfır yendikleri maçın hemen ardından görevinden istifa ettiğini açıkladı. Demirel'in istifa kararının arkasında başkan değişikliği yatıyor ve tecrübeli çalıştırıcı bu kararın kesinlikle değişmeyeceğini net bir şekilde ortaya koydu. Basın mensuplarına yaptığı açıklamada duygusal anlar yaşayan Demirel, bugün Gençler Birliği'nden ayrılıyorum dedi ve kimsenin bu kararın gerçek nedenini tahmin edemeyeceğini vurguladı. Kendi karakterinin ve kişiliğinin bu hamleyi yapmasını gerektirdiğini söyleyen Demirel, insanları üzmek istemediğini ama ilerleyen zamanlarda daha büyük hayal kırıklıkları yaşanmaması için şimdi bu adımı atmak zorunda olduğunu ifade etti. Yarın kendisinin unutulacağını da ekleyen Demirel'in bu çıkışı futbol kulislerinde uzun süre konuşulacak gibi görünüyor. Volkan Demirel'in bu istifası aslında Türk futbolunda yaşanan yönetim sorunlarının da bir göstergesi niteliğinde. Şimdi gelelim Fenerbahçe taraftarlarını heyecanlandıracak transfer bombasına. Yorumcu Ozan Zeybek'ten gelen bu iddia sosyal medyayı salladı.
Asör ekranlarında konuşan Zeybek, Ferdi Kadıoğlu'nun devre arasında büyük ihtimalle Fenerbahçe'ye geri döneceğini iddia etti. Daha önce Robert Lewandowski ve Alexander Isak transferleri için yüzde otuz ihtimal verdiğini söyleyen Zeybek, şimdi bu oranı yüzde kırk dokuz olarak güncellediğini açıkladı. Bu açıklama sosyal medyada büyük yankı uyandırdı ve Fenerbahçe taraftarları arasında tartışma konusu haline geldi. Peki Ferdi gerçekten geri dönecek mi, yoksa bu sadece gündem yaratmak için atılan bir söz mü? Bunu ilerleyen günlerde hep birlikte göreceğiz ama bir şey kesin ki bu iddia taraftarı hem umutlandırdı hem de meraklandırdı. Muhabir Volkan Demir de Sky Spor yayınında çok önemli açıklamalar yaptı ve Fenerbahçe'nin Başakşehir'den aldığı beraberliği değerlendirdi. Demir, En-Nesyri'nin artık olamayacağını ve yönetimin transferde hazır olması gerektiğini vurguladı. Başakşehir'den gelen beraberliğin sadece taraftara değil, yönetime de ders olduğunu söyleyen Demir, tarihin en iyi kadrosu, söyleminin bir masal olduğunun ortaya çıktığını iddia etti. Bu kadronun sol bekinin Levent Mercan, santraforunun ise En-Nesyri ya da Jhon Duran olamayacağını net bir şekilde ifade eden Demir, Saadettin Saran için artık ağır işlerin başladığını belirtti. Galatasaray maçında görüldüğünü, sarı lacivertli takımın birebir eşleşmelerde güçsüz kaldığını aktaran Demir, Ocak ayında yönetimin fırsatlar için hazır olması gerektiğini vurguladı. Bu kadroyla devam edilirse puan farkının kapanmayacağını, aksine açılacağını söyleyen Demir'in sözleri kulislerde bomba etkisi yarattı. Volkan Demir, özellikle Atletico Madrid'den gelecek Alexander Isak transferinin de oldukça zor olduğuna değindi. Atletico Madrid'in Isak için elli milyon euro istediğini aktaran Demir, varsa baba yiğit gitsin alsın dedi ve Atletico'nun tok satıcı olduğunu, oyuncuyu oynatmayıp oturtacağını, adamların umurunda bile olmayacağını, onlarla pazarlık yapılamayacağını açıkladı. Ocak ayında Lewandowski transferinin de zor olduğunu ifade eden Demir, Fenerbahçe yönetiminin gerçekçi hedefler belirlemesi gerektiğini vurguladı. Bu açıklamalar Fenerbahçe taraftarının hayallerini biraz söndürmüş olsa da gerçekçi bir bakış açısı sunuyor. Başakşehir maçında alınan puan kaybının ardından takımın sergilediği futbolda büyük eleştirilerin hedefi oldu. Skor haricinde oyunun kalitesi hiç beğenilmedi ve taraftar tepkisini sosyal medyadan gösterdi. Başkan Saadettin Saran'ın patron Tedesco ile özel bir görüşme yaptığı öğrenildi ve bu zirvede Saran'ın takımından daha iyi bir futbol ve galibiyet beklediğini Tedesco'ya ilediği ortaya çıktı.
Tedesco da başkana söz verdi ve bundan sonraki maçlarda farklı bir Fenerbahçe göreceğimizi taahhüt etti. Ancak sarı lacivertli takımın son üç resmi karşılaşmasından sadece bir beraberlikle ayrılması gözlerden kaçmadı ve bu durum endişeleri artırdı. Şu anda Fenerbahçe'nin önünde çok önemli iki mücadele bulunuyor. Perşembe günü Avrupa Ligi'nde Brann deplasmanına gidecek olan Sarı Lacivertliler, on beş Aralık Pazartesi günü ise Kadıköy'de Konyaspor'u konuk edecek. Kanarya bu doksan dakikada sıkıntı yaşarsa sergilenen futbolla ilgili tartışmalar daha da büyüyebilir ve Tedesco'nun koltuğu iyice sallanmaya başlayabilir. Ama Tedesco yine yükselişe geçip üst üste galibiyet serileri yakalamayı başarırsa, işte o zaman Fenerbahçe yönetimi transferde şaşırtan isimleri getirebilir ve taraftarı sevindirici hamleler yapabilir. Yani önümüzdeki iki maç Tedesco için son derece kritik ve kariyerini Fenerbahçe'de devam ettirip ettiremeyeceğini belirleyecek. Geçmişten gelen bir isim yeniden Fenerbahçe gündemine oturdu ve bu isim Min-jae Kim'den başkası değil arkadaşlar. Eski Fenerbahçe yönetimi iki bin yirmi bir yazında Pekin Guoan kulübüne üç milyon euro ödeyerek Güney Koreli stoperi kadrosuna katmıştı. Kim Min-jae bir sezon sonra on dokuz milyon euro karşılığında Napoli'ye satıldı ve kariyerinde muazzam bir yükseliş yaşadı. Yine bir sezonun ardından elli milyon euro bonservis bedeliyle Alman devi Bayern Münih'in yolunu tuttu ve Avrupa futbolunun en önemli stoperlerinden biri haline geldi. Fenerbahçe'nin yaptığı en karlı transferlerden biri olarak tarihe geçen Kim Min-jae şimdi yeniden Kadıköy'e dönebilir mi? Alman devi şu anda yirmi dokuz yaşındaki savunmacıyı satış listesine koydu ve bu durum Fenerbahçe'nin kulaklarını çınlattı. Oyuncunun mukavele süresi otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar devam ediyor. Fenerbahçe'nin de eski yıldızının durumunu yakından ve bizzat takip ettiği öğrenildi. Ancak bazı İngiliz ekiplerinin de Koreli duvar için devrede olduğu biliniyor. Ayrıca Bayern Münih onu düşük bir rakama bırakmayı kesinlikle düşünmüyor ve bu transfer için ciddi bir bütçe ayrılması gerekiyor. Kim Min-jae'nin senelik on iki milyon euro maaş aldığı ve bu paranın daha azını kesinlikle kabul etmeyeceği söyleniyor. Yani bonservis bedeli haricinde ayrıca tecrübeli savunmacıya da ciddi bir rakam ödenmesi gerekecek. En az üç yıllık bir mukavele düşünüldüğünde maliyet daha da artıyor ve Fenerbahçe için bu transfer gerçekleştirilmesi çok zor bir hamle olarak görünüyor. Ancak yönetim gözünü kararırsa Ocak ayında çok sıcak gelişmeler yaşanabilir ve Kim Min-jae yeniden sarı lacivertli formayı giyebilir. Umarız ki bu transfer gerçekleşir ve eski yıldız Kadıköy'e geri döner. Kim Min-jae'nin Fenerbahçe'ye dönüşü hem savunmaya kalite katacak hem de taraftara moral verecek bir hamle olacaktır.
Ferdi Kadıoğlu'nun devre arasında yeniden Fenerbahçe'sine kavuşacağı canlı yayınlarda konuşulurken, milli futbolcunun Brighton kulübündeki durumu da merak konusu olmaya devam ediyor. Archie Brown'un performansı tartışıla dursun, Fenerbahçe'nin Ferdi Kadıoğlu için nabız yoklamaya başladığı iddia ediliyor. Sarı lacivertliler, milli futbolcuyu iki bin yirmi dört yazında otuz milyon euro karşılığında İngiliz ekibi Brighton'a satmıştı. İki kulüp arasındaki anlaşmaya göre bonservis ücreti bonuslarla birlikte otuz beş milyon euroya yükselebiliyor. Ayrıca Fenerbahçe'nin sonraki satıştan yüzde on pay hakkı da bulunuyor. Ancak Sarı lacivertlilerin eski futbolcusunu geri döndürmek istediği de iddia ediliyor ve bu durum transferin en sıcak konusu haline geldi. Milli oyuncu bu sezon Brighton'da düzenli forma süresi alıyor ve teknik heyet ile yönetim ondan oldukça memnun. Bu sebeple Fenerbahçe'nin işinin bir hayli zor olduğunu söylemek mümkün. Ama Ferdi'nin yine de kiralık olarak yeniden Fenerbahçe'sine kavuşabileceği ihtimali imkansız gözükmüyor. Brighton yönetimi eğer doğru bir teklif alırsa bu transfere yeşil ışık yakabilir ve Ferdi Kadıköy'e geri dönebilir. Ocak ayı bu anlamda çok önemli ve transfer döneminde neler yaşanacağını hep birlikte göreceğiz. Ferdi'nin geri dönüşü Fenerbahçe'nin sol kanada kalite katması açısından çok önemli bir hamle olabilir. Fenerbahçe'de En-Nesyri yine eleştirilerin hedefi oldu ve faslı golcü adeta gol atmamak için uğraş veriyor gibi görünüyor. Yönetim devre arasında takıma kaliteli bir forvet kazandırmak istiyor ve bu konudaki çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Suudi Arabistan'dan bazı teklifleri olan En-Nesyri'nin satılma ihtimali bir hayli yüksek ve Kadıköy'de oynanacak Konyaspor maçı En-Nesyri'nin son maçı olabilir. Çünkü oyuncu Afrika Uluslar Kupası'na katılacak ve dönüşünde transfer dönemi başlamış olacak. Ocak ayında oyuncu gönderilirse Fenerbahçe, En-Nesyri'yi Konyaspor maçında son kez izlemiş olabilir. İddialara göre Suudi Arabistan pazarından gelecek teklifler değerlendirilecek ve yönetim bu konuda kararlı görünüyor. Yani faslı forvet on beş Aralık sonrasında bir daha sarı lacivertli formayı hiç giyemeyebilir. Taraftarın büyük bir kısmı da bu durumdan memnun görünüyor çünkü En-Nesyri'nin performansı hiç kimseyi tatmin etmiyor. Umarız ki takıma gerçekten kaliteli bir forvet gelir ve Fenerbahçe gol sorununu çözer. Aksi takdirde şampiyonluk yolunda ciddi sıkıntılar yaşanabilir ve puan kaybı devam edebilir. En-Nesyri'nin gidişi ve yerine gelecek forvet, Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışındaki en kritik hamlelerinden biri olacak. Tüm bu gelişmeler bir arada değerlendirildiğinde Fenerbahçe'nin hem sportif hem de yönetimsel anlamda çok kritik bir dönemden geçtiği görülüyor arkadaşlar. Tedesco'nun koltuğu sallanıyor, transferde büyük hamleler bekleniyor ve taraftar sabırsızlanıyor.
Ocak ayı sarı lacivertliler için bir dönüm noktası olabilir ve bu ayda yapılacak hamlelerin sezonun geri kalanını şekillendireceği kesin. Şampiyonluk yarışında geri kalmak istemeyen Fenerbahçe yönetimi doğru kararları vermek zorunda ve taraftarın beklentilerini karşılamak için elinden geleni yapmalı. Yoksa bu sezonda hüsranla sonuçlanabilir ve Fenerbahçe bir kez daha şampiyonluk sevinci yaşayamayabilir. Semedo'nun sakatlığı, En-Nesyri'nin muhtemel ayrılığı, Ferdi Kadıoğlu ve Kim Min-jae için yapılan transfer çalışmaları, Tedesco ile yapılan kritik görüşmeler ve Volkan Demirel'in istifası gibi gelişmeler Türk futbolunu derinden sarsmaya devam ediyor. Fenerbahçe yönetiminin önümüzdeki haftalarda atacağı adımlar sezonun kaderini belirleyecek. Bakalım önümüzdeki günler neler getirecek ve Fenerbahçe bu zorlu süreci nasıl atlayacak? Hep birlikte izlemeye ve görmeye devam edeceğiz. Fenerbahçe taraftarı olarak tek beklentimiz şampiyonluk ve bunun için gerekli hamlelerin bir an önce yapılması gerekiyor.